Yeni bir videodan selamlar. Bugün günlerden pazar. Anneler günü. Anneme gideceğim birazdan ama makinede çamaşırlarım var. Onlar bitene kadar e, A V M'ye gideceğim. Yakın olan, bana yakın olan A V M'ye. Oradan kardeşim, yurt dışındaki kardeşim e, bana annem annem için bir hediye al dedi. Bakalım onu e, halletmeye çalışacağım. Böyle giyindim. Bu ablamın aldığı elbiseyi giydim. Çok güzel, çok şık olmadı mı? Hem anneler gününe özel olsun diye. Böyle giyindim. Böyle giyindim. E, fakat çok aşırı derecede sıcak değil. Biraz hava bulanık gibi. Bakalım yine de ayağıma da ne giyeceğim karar vermedim. Topuklu giymek istemiyorum çok. Böyle hafif hafif topuklu da olabilir veya düz bir şey de olabilir. Babet de olabilir. Öyle böyle giyindim, hazırlandım. Anneler gününe özel olsun diye. Ee, şimdi birazdan çıkacağım. Sonra tekrar gelip çamaşırlarım bitecek. Ee, onları asacağım. Sonra da artık giderim. Kardeşim falan da gelecek oraya. Kardeşim de yazıyor zaten e, annemlerde. Hadi gelin artık diye. Öyle hazırlandım. Şöyle güzel olmuş muyum? Yakıştı elbise, beğendim ya. Böyle hafif bol, robalı. Hani tarzım güzel. Ablam da zevklidir zaten. Zevkine de hayranım. Şöyle elbiseyi çok mu spor yaptım sizce böyle? Topuklu giymek istemediğim için böyle bir şey yaptım ama durmadı çünkü arkaları siyah, bağcıkları siyah beyaz karışımı. Böyle güzel bence. Elbise modeli de böyle kollara kadar çekiyorsunuz. Hafif çünkü burası dar. E, deri. Burası da böyle fitilli. Gördüğünüz gibi. Saatimi de bunu taktım. Bu da kardeşlerimin bana doğum günü hediyesiydi. Öyle. Şimdilik böyle gideyim geleyim A V M'ye bakalım. Rahatlığına göre değişebilirim. Değişmeyebilirim. Orada bakayım. Çıkayım da şimdi. Halledeyim. İnşallah güzel bir hediye bulurum. Çanta falan düşünüyorum da. Benim şu çantam falan güzel de. Annem böyle boyundan asmalı çantalar seviyor. Ona göre bir bakayım. Şu an şu an hava güzel. Ama hava yağışlı gösteriyor da bakalım ne olur. Bilmiyorum. Hava çok güzel. Herkes hediye bakıyor. Herkes ellerinde çiçek gidiyor. Güzel bir gün yani. Bu günler bahane aslında. Doğum günü ve anneler gününü önemserim. Anneler günü, babalar günü önemserim. Ama başka yok. Diğer günler bence önemsiz. Şu an araba şey ayakkabıyla şu anda ayakkabıyla rahatım gayet. Bakalım. Şöyle de çekeyim. Şöyle pijama takımı var. Böyle bir şey mi alsam? Biraz yakası bayağı açıkta. Ürünün yeri güzel. Uzun pijama tarzında. Üstte kısa kol. Şöyle göstereyim. Diğer renkleri de var. Şunlar da çok tatlıymış. Ben buradan almıştım pijama takımı. Güzel oluyor. Kaliteli yani, beğendim. Şöyle kırmızı var ama bu da olabilir.
Aynen bunda da iki X large var. Baksana. Çok güzelmiş. Hmm, bunun yakası daha iyi. Bunu alayım. Değil mi? Evet evet. Güzel. Hemen karar verdim. Çantadan vazgeçtim. Çanta bakacaktım ama zaten burada annemin tarzı pek çanta yok. Bundan da sıkılır mı annem ya? Boğazı da sevmez. Aslında açık renkte güzelmiş. Karar veremedim. Bunun altı da yine böyle. Şey. Tamam, ben bakayım buna. Herhalde bunu alacağım büyük ihtimalle. Yazın için bu yaka iyi ama biraz fazla açık. Bu da yazın için e, fazla kapalı. Bakalım. Bilemedim ya. Bunun sanki yakası biraz dar mı diye düşündüm de kardeşime de attım resmini. Onun çok dar gibi, bunun da aşırı bol. Aslında güzel pijamalar da. Bakalım. Başka da öyle bir şey yok. Ben de böyle. Güzel oldum ya bayağı. Aynen bayağı iyi. Bu ayakkabıyla da rahat ettim. Bununla giderim herhalde. Bir tane de kardeşime küçük bir hediye aldım. Annemle. Evet, aldım çıkıyorum. Kardeşime de, yeni anne olan bebeği olan kardeşime de hediye aldım. Ufak bir hediye. Öyle. Ee, Belçika'da kardeşime de Emine'ye de attım pijama takımını, beğendi. Onu alabilirsin dedi. Aynı. Yani zevklerimiz uyuşuyor. O da benim beğendiğimi, kırmızı kalpli olanı beğendi. Onu aldım. Gidiyorum. Eve gideceğim. Çamaşırlarımı asacağım. Ondan sonra tekrar annemlere çıkacağım. Karşıdan karşıya da geçeyim. Galiba çok güzel oldum. <laughs> Herkes bana bakıyor, anlamadım. Ya da çok şık mı oldum bilmiyorum. Abes. Bu abes mi oldum? Böyle videodan gözüktüğü gibi değil. Daha güzel, güneşte daha güzel parlıyor. Elbise bana da yakıştı yani. Beni de güzel gösterdi. Teşekkürler ablacığım tekrardan. Böyle duruşu da. Eve yaklaştım. Oldu yani, uydu ayakkabı. Kombinlemem güzel oldu. Bir anda karar verdim. Ayarlanmış gibi oldu. Kardeşim arıyor, hadi gel. Yoksa hediyeyi vereceğim. Annem merak ediyor. Herkes soruyor diyor. Hayır dedim, bekle yani beni. <laughs> Diğer kardeşim de gelmemiş. Bekle ikimiz birlikte veririz dedim. Müzik. Çok saçma bir müzik var asansörde.
Çamaşırlık tam anlamıyla doldu ama yağmur falan yağar diye dışarıya asamadım. O yüzden şöyle kapıyı da kapatayım. Perdelerim kapalı, güneşliklerim. Ee, çıkacağım. Bu arada benim de e, kızım, kızım benim resmimi paylaşmış. Ben öyle çok hani resim paylaşmayı sevmiyorum bu anneler gününde. Çünkü annesi olan var, olmayan var. O yüzden Instagram'da falan da paylaşmadım. Zaten Instagram'da herkes açık değil. Ee, henüz düşünmüyorum yani. Bu işi yapanlar herkes açıyor Instagram'ını ama ben açmadım henüz. Ona hazır değilim. Öyle soranlar oluyor bazen hesabım var mı diye. Hesabım var ama kendi özel şahsi hesabım. Yani ayrıca bir hesap açmadım. Ee, işte kızım benim resmimi paylaşmış. Doğum gününde bana pasta yapmıştı evvelsi yıl. Evvelki yıl. Ee, buradaydı, evdeydi. O zaman kendi elleriyle bana pasta yapmıştı. Ee, o, o fotodaki resmimi e, koymuş, paylaşmış. Belki resmi de ben ilave ederim yani size. Ekrana koyabilirim. Öyle daha önce paylaşmıştım sanırım ama sadece resim olarak. Terledim şimdi. Hızlı hızlı hareket ettiğim için bekliyorlar diye. Ee, öyle oğlum da mesaj attı hemen on ikiden sonra. İkisi de on ikiden sonra hem yazdılar hem kızım da resmi paylaşmış. Çok mutlu etti güzel sözleri beni. Öyle günler e, insanın hoşuna gidiyor. Öyle iyi ki varlar. Allah çocuklarıma da sağlıklı uzun ömür versin. Bütün evlatlarımızla, bütün yeğenlerimle, yeğenlerimle kutladı aynı şekilde. Kardeşlerim, annem, babam. Hepsinin yokluğunu göstermesin. Yüce Rabbim hep bir arada olalım, iyi olalım, sağlıklı olalım. Uzak da olsa e, iyi olsunlar. Yani ben uzak olmaya öyle karşı değilim. Sadece sağlıklı olsunlar, iyi olsunlar. E, ondan yanayım yani. Şükürler olsun. Hadi çıkalım artık. Çok konuştum. <laughs> Evet. Arkadaşımla konuştum tam çıkarken aradı evden. Emineciğim. Tekrar buradan da selamlar. Tekrar anneler gününü buradan da kutluyorum. Hem bana destek oluyor hem de çok sevdiğim bir arkadaşım zaten. Her zaman destek olsun olmasın. Ona biraz sohbet ettik. İyi oldu. Ben arıyordum, o arıyordu falan. Konuşamıyorduk. Ses atıyorduk, mesajlaşıyorduk derken. Şimdi fırsat oldu. Ben de açtım artık. Kapıdan tam çıkıyordum ama yine de açtım. Çünkü işte diyorum ya bir daha denk gelemiyoruz. Kızım oğluma fotoğraf attım. Çıkmadan önce. Öyle. Onlar da iyilermiş, güzel. Oğlum çarşıya çıkmış. Kızım da çalışıyor. Allah sağlık sıhhat versin, şükürler olsun. Top oynuyor gençler de inşallah bana çarpmazlar. Ben mi geçeyim?
Açılıyor her yer. Şimdi yaz geldi ya. Herkes oradan oraya, oradan oraya. Bulutun güzelliğine bakar mısınız? Bugün o kadar çok mesaj aldım ki. Çok güzel arkadaşlarım tarafından. İş yerindeki daha genç, anne olmamış kızlar tarafından. İnşallah onlara da nasip olur. Dayılarım. Dayılarım hiç ihanet etmez. Çok kibar, çok nazik dayılarım vardır. Çok centilmenler. Adnan dayım, Ramazan dayım. Hemen her anneler gününde yazarlar, ararlar gerekirse. Çok güzel sözler söylerler. Bizi hep mutlu ederler. Tüm kardeşlerime, anneme, diğer kardeşlerime, hepimize yani. Çok kibardırlar. Diyorum ya, buradaki dayım da, Ahmet dayım da çok seviyorum. Dayılarımı çok seviyorum yani. O da öyle hani e, mesaj çekemez, uğraşamaz. O da ama gördüğünde bizi hep çok takdir eder. Güzel sözler söyler. Çok severim. Ahmet dayımın da yeri bir ayrıdır. Ramazan dayımın da Allah şifa versin ona da. O da bir ameliyat geçirdi. Diğer dayım da, Adnan dayımı da çok seviyorum. O da dediğim gibi çok naziktir. Onun eşi gelmiş gitmiş. Annemlere ben görmedim, göremedim. Görmek isterdim ama anne sadece gidecek diye o gelmiş uğramış. Öyle. Ailem güzel yani, seviyorum. Çok büyük ailemiz yok. Çekirdek aile sayılır. Ama seviyorum yani. Allah eksikliklerini göstermesin. Burada beni izleyen bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepiniz özelsiniz, hepiniz güzelsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki anne olmuşsunuz. Gününüz kutlu olsun. Geldim. Terledim arkadaşlar ya. Hava basık dediğim gibi yağışlı galiba. Terletti beni. Öyle. Çantam siyah. Genelde siyahlara büründüm. Biraz gözlüğüm açık renk. O da güneşten daha iyi belli oluyor. Evet, annem aldığımız hediye. Annem de burada. <laughs> Aç bakalım anne.
Hmm, bu da bu da şıkmış.
Evet, hediyemiz şık. Kutusu da şık.
Aa,
<laughs>
saat çok güzelmiş. Çok teşekkürler kızlar.
Güle güle tak anneciğim.
Beğendin mi?
Zahmet etmişsiniz.
Seren'le benim hediyem bu.
Zahmet etmişsiniz. Çok güzel, çok beğendim.
Şöyle. Taksana Seren. Açsana. Annem taksın.
Kaan da bana beğendim.
Beğendin demek hediyeyi. <laughs> Saat sever dedim annem. En iyisi saat alalım. Giysisi de çok.
Vardı saatim de.
Bir tane miydi?
Hı hı.
Aynen.
Onu da Hasan torunum almıştı.
Değil mi? Hasan seni almıştı.
Seviyorum onu da. Aynen.
Çok güzel oldu. Şöyle. Güle güle taksın inşallah sağlıkla.
Teşekkürler. Teşekkürler. İyi günler de.
<laughs> Şimdi aldığı hediye anneme.
Aa, güzelmiş.
Gömlek. Hmm, şık değil mi anne?
Aynen. Evet, beğendim, güzelmiş.
Herhalde olur sana bu. Güzel yeri hani terletmez.
Kaç beden?
kırk altıydı galiba.
Olur.
Hı hı.
Aynen, olmazsa da değiştiririz yine.
Aynen.
Güle
Güzelmiş.
Aynen.
güle kullan.
Sen de kesene bereket.
Güzel günlerde inşallah.
Öpüyorum. Teşekkür ederim. Kesenize bereket.
Güle güle giy annem.
Güle güle giy sen de inşallah.
Güzel.
Sağlıcakla.
Sağ olun siz de. Gerek yok.
Bu da yurt dışındaki Belçika'daki kardeşim Emine'nin hediyesi. O bana söylemişti.
Hmm, gerek yoktu kızım. Ne almış?
Olsun. Güzel değil mi anne?
Hmm,
Pijama takma annem çok sever. <laughs>
Kartı güzelmiş.
Bal gibi.
Evet.
Teşekkürler. Onun da kesesine bereket.
Yeri çok güzel böyle değil mi anne? Şey değil hani terletmez.
Hmm, güzel güzelmiş.
Pijama altı da.
Biraz geniş mi? İyi mi?
Geniş de iki X large geniş geniş giyersin diye aldım hani. Hatta düşündüm
Salaş daha iyi.
Öyle mi?
olmaz mı diye. Pijaması sanki biraz daha şey. Ona bir baksana. Olur mu? Biraz daha sanki dar gibi geldi de.
Bu da inceliyor.
Yok iyi.
İyi mi?
Geniş. Hı hı.
Yoksa bedeni aynıdır değil mi? Bakar mısın tekrar? Ha, tam doğru.
Aynen.
Acaba yanlış mı dedim de. Üstü daha şey. Bunlar salaş giyiliyor anne. Böyle düşük omuz gibidir belki.
Hı, güzelmiş.
O yüzden öyledir. Değil mi? Leopar da vardı da leoparın e, şey yakası aşırı açıktı. Onu almadım.
Güzelmiş.
Leopar desenli.
Onun da kesesine bereket.
Ona da selam söyle buradan, izler videoyu.
Teşekkürler. Selam. Ona da selamlarımı söylüyorum. Öpüyorum seni Emineciğim. Teşekkürler hediyen için.
<laughs> Kesene bereket Emineciğim.
Kesene bereket.
Öyle.
Öpüyorum seni de.
<laughs>
Senin de anneler günü kutlu olsun inşallah.
İnşallah.
Geldiğinde görüşürüz.
İnşallah aynen. Çiçek göndereyim dedi de çiçeğe gerek yok dedim hani. Ay, çiçek de ölüyor.
Aynen.
Hiçbir şey yok artık.
Aynen.
Ben alırım uğrarım dedim giderken.
Çiçeğe para ziyan zaten.
Aynen öyle.
Teşekkürler hediyeleriniz için.
Güle güle kullan anneciğim. İnşallah sağlıklı ömürler verir Allah sana. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin inşallah hep beraber tekrar kısmet etsin hepimizi de.
Biz burada bir taraftan da bebek seviyoruz da. <laughs> Şiddetli böyle. Bu da kardeşime aldığım işte yeni anne olan. Kardeşime aldığım ufak bir hediye. Böyle mumlar oluyor ya ama aşırı böyle mumlu değil. Güzel hani terletmez de içi de rahat. Bakın böyle fitilli gibi içi yani. Böyle bir şey aldım. Küçük bir hediye ama güle güle giysin inşallah. İlk anneler günü. Burada olduğu için aldım. Şimdi öyle güle güle giysin. Bunu da e, buradaki kardeşimin eşi. Bu annemin mi Seren? Bu anneme göndermiş çiçek anneler günü hediyesi.
E, bunu da eşine göndermiş kardeşime. Çok güzel papatyalar. Papatya çok severiz biliyorsunuz. O da e, düşünceli. Teşekkür ediyoruz. Kesesine bereket. Ona da selam olsun. Allah'a emanet olsun. O da görev başında. <laughs> Öyle, bunlar da onun hediyesiymiş. Beğendim. Bakar mısınız böyle? Güzel oldu. Annemin yüzüğü de güzel. Uydu yani sarı. Zaten aksesuarlarla güzel. Diğerini de e, yeğenim almıştı. O gümüş rengiydi. Çıkar bakalım anne. Şöyle. Bir tarafta da bebek seviyorlar. Onun şeysi var. <laughs> Evde harareti var. Başka hediyelerimiz bu kadar işte. Bir de çiçeklerimiz var. Bu benim kardeşime hediyem. Bu kardeşimin anne, anneme hediyesi. Ee, bu pijama takımı Emine'nin anneme hediyesi.
Hadi fotoğraf çekelim falan ağlamadan.
Evet, şu da işte bizim kardeşimle annemin anneme hediyemiz. Evet, şimdi biz fotoğraf çekineceğiz. Bu kadar. <laughs> Akşama da balık var menüde. Balık ayarlamışlar. Balık yiyeceğiz afiyetle. <laughs> Balık tepside ama kafasını görmeye tahammül edemiyorum. O yüzden çekerken fark ettim. Öyle. Afiyet olsun bize, güzel pişmiş, annemin ellerine sağlık. Babam kesesine bereket. Tamam, böyle servisimizde. Herkese ayrı ayrı. Bugünkü menümüz. Karpuz da var. Tatlı mı? Karpuz güzel mi?
Güzel.
Güzeldir.
Güzel mi? Evet, artık saat dokuz mu oldu? Saat dokuz oldu, eve gidiyoruz. Ee, bugün bayağı oturduk annemlerde. Artık eve dönüş saati. Trafik yoğun. Öyle, bu videom da bu kadar olsun. Videoma destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir vlogda, başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.